Amerika Hazine Bakan Yardımcısı Wally Adeyemo'nun Türk Sanayicileri ve İş İnsanları Derneği'ne yaptırım uyarısı yaptığı mektup konuşulmaya devam ediyor. Mektubun içerisinde yer alan, "Yaptırım uygulanan Ruslarla ilişkilerin Türk finans kurumlarını ve işletmelerini yaptırım riskine maruz bırakabileceğini lütfen unutmayın" ifadeleri tepki çekti. Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati mektuba ilişkin sessizliğini bozdu. Sosyal medya hesabından açıklama yapan Nebati, iş dünyasına destek çıktı. Nebati'nin paylaşımında şu ifadelere yer verildi. Bakan Nebati, Türk İş Dünyası örgütlerine iletilen mektubun iş çevrelerinde bir endişe oluşturmasının anlamsız olduğunu belirterek açıklamasında şunları kaydetti. Türkiye dünyanın en önemli siyasi ve ekonomik güç merkezlerinden biridir. İş dünyamız devletin gücünü her zaman yanında hissetmelidir. Müttefikimiz ve ticaret ortağımız Amerika'nın işletmelerini ekonomimize yatırım yapmaya davet ettiğini görmekten memnuniyet duyuyoruz. Ülkemiz müttefikleriyle birlikte küresel ve bölgesel zorluklara karşı ortak çaba sarf etmeye ve işbirliğini güçlendirmeye önem veriyor, dedi. Türkiye ekonomisinin aktörlerinin serbest piyasa ekonomisi ilkelerine bağlı olduğunu dile getiren Nebati, küresel ticarette daha fazla pay sahibi olmaya çalışmaktadır. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti bu yolda iş dünyasının yanındadır. Barışı ve daha fazla ticareti hedefleyen diplomasimizle iş insanlarımızın küresel ekonomide daha önemli bir rol oynaması için güçlü bir inisiyatif ortaya koyuyoruz ifadelerini kullandı. Nebati, Türk iş dünyasının iş ahlakı, hızlı çözüm üretme yeteneği ve esnekliğiyle başarılara imza attığını ve atmaya devam edeceğini savunarak, Amerika Hazine Bakanlığı'nın Türk İş Dünyası örgütlerine gönderdiği mektupta da belirtildiği üzere, Türk işletmeleri dünyadaki en yenilikçi şirketler arasında yer alıyor ve önemli zorlukların üstesinden gelerek büyümeye devam ediyor, dedi.